Merhaba arkadaşlar. Bugün Drift Race'in ikinci bölümünü çekiyorum. Daha demin birinci bölümünü attım arkadaşlar. Abi birinci bölümünde bir veya iki kere birinci olabildik de arkadaşlar. Abi bunda hiç düşmemeye çalışacağım arkadaşlar bu bölümde. Buradan aldık turboyu. Dön abi. Abi şurada ben nasıl düştüm öyle? Abi ben daha demin nasıl düştüm? Neyse. Uf, son anda. Hayır. Uf, gördünüz mü arkadaşlar, düşüyordum neredeyse. Oh Allah. Sonunda şu elması alabildim ha. Dön. Turbo aldık. Tamam. Ha ha ha, birinci benim. Kıskan. Hay. Abi. Oyun bozuk. Oyun bozuk abi ya. Abi oyun bozuk. Dön. Çekil be. Gelmiş orada ne oluyor? Merhaba polis. Dön tamam. Abi. Araba kendi kendine öyle ne var da yapıyor lan. Oğlum, sinir oldum lan. Neyse. Abi bu sefer birinci olacağım ama vallahi çok sinir oldum. Çekil lan. Helisi be helisi. Sonunda birinci oldum. Uf, 165 para çok iyi. Buradan şunu yükseltelim. Çünkü daha demin diğerini yükselttik de. Dön. Dön. Az. Uf arkadaşlar, son anda düşüyordum. Son anda şey kurtardı beni. Duvar kurtardı. Dön. Gene dön. Bir daha dön. Turboyu al. Abi. Ya yanlışlıkla kendim bastım ya. Abi ya böyle şansım.
Dön. Tamam. Oğlum çekil lan. Abicim çekil. Bas. Düşme. Hadi. Ve gene birinci olduk. O 80 elmas.